Hani demiştim ya tarihte tarih sarkacı, iki bin bir yılında Recep Tayyip Erdoğan'la beraber yenilgilerinden zafer çıkartan adamlar Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ve Manisa'nın medarı iftiharı, benim de ağabeyim, hakikaten Türk siyasi hayatının temiz eli, temiz nasiyesi, temiz eli ve temiz vicdanı olan Sayın Bülent Arınç yola çıktılar. Başaramaz dediler. Ve onlara gök kubbeyi dar etmek istediler. Herkesin bir hesabı varsa Allah'ın da hesabı vardı. iki bin ikide zafer AK Parti'nin oldu. Meydanlarda gürledik, sandıktan çıktık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünü tecelli ettirdi o insanlar. Dokuz seçim kazandılar. Dokuz seçim, dile kolay, tarih yazdılar. Ve o tarihi beraber yazdık. yediden yetmiş yediye, iki bin bir yılında kim ki bu harekete destek olduysa, duasıyla, bir kuruşuyla, canıyla, kanıyla, teriyle, hepsine şükran diyorum. Hepsini tarih yazıyor. Allah razı olsun diyorum onlardan. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, dört yıldır milletvekilimiz Hüseyin Tanrıverdi, Recai Berber, Uğur Aydemir, Muzaffer Yurttaş ve bendeniz, İl Başkanımız Murat Baybatur, ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız beraberce çalıştık. Durmak yok, yola devam dedik. Telefonlarımız açıktı. Bu el hiç kirlenmedi, ellerimiz kirlenmedi, nasiyemiz kirlenmedi. Ve Allah dedik, Peygamber dedik, vatan dedik, bayrak dedik ve dahası demokrasi dedik. Değerli kardeşlerim, şimdi yola çıkacağız. Demir asa, demir çarık. Manisa'yı Demirci'den Kula'ya, Kula'dan Soma'ya, Soma'dan Demir Akhisar'a kadar karış karış gezeceğiz. Yaptıklarımızı anlatacağız. C H P'nin yaptığı yok, M H P'nin yok, H D P'nin hiç yok. Ama duble yollar bizim, barajlar bizim, hastaneler bizim. Biz sağlık ocaklarında, doktorlarda, doktorlarda, eğitim kurumlarında, velhasılı kelam hayatın her safhasında biz vardık. Zengin yaptık Türkiye'yi, özgür yaptık Türkiye'yi. Şimdi Manisa sokaklarında gururla, göğsümüzü gere gere, alnımız açık AK Parti'yi anlatacağız. Recep Tayyip Erdoğan'ı anlatacağız. Ahmet Davutoğlu'nu anlatacağız. Bülent Arınç'ı anlatacağız. Yaptığımızı anlatacağız inşallah. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Epilog diyorum, son söz. Sayın Arınç'a biliyorum benim iltifatlarıma ihtiyacı yok. Siyasette insanlar üç şeyle imtihan olunurlar. Kadınla, parayla ve makamla. Bunun karşısında eriyenler kardan adam olurlar. Türk siyasi hayatında çok kardan adam oldu. Erimeyenler Arınç gibi dava adam olurlar. Millet adamı olurlar. Devlet adamı olurlar. Sayın Arınç.
Sayın Arınç, evet, Manisa'nın ağabeyi, siyasetin temiz vicdanı dedim. bin dokuz yüz seksende daha önce anlatmıştım, kısaca geçeceğim. bin dokuz yüz seksende darbe olduğunda Sayın Arınç askerler her şey bitti demişti. Bitmedi dedi, yoluna devam etti. Meclis başkanlığı, Refah Partisi'nden milletvekilliği, grup başkan vekilliği, milletvekilliği, ardından meclis başkanlığı, meclis başkanlığı, başbakan yardımcılığı, bakanlık, hep Allah'ın rızasını kazanmak istedi. Değerli kardeşlerim, o tarihte bu kardeşiniz, o tarihte bu kardeşiniz cezaevindeydi. İşkence yapılıyordu bana. Her şey bitti dediler. Her şey bitti dediler. Her şey bitti dediler, bitmedi dedim. Bir gün çıkacağım bu yerlerden. Arınç benim yedi yıl avukatlığımı yaptı. Meccanen yaptı, avukat bulamamıştım. Kendisine bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum. Ailem olarak, şahsım olarak bitmedi dedim. Evet bitmedi. Yıllar sonra Arınç'ın da tavassutuyla, sizlerin değerli oylarıyla benim acılarım annelik yapan şeyim beni parlamentoya gönderdi. Dağın eteğinde, dağın eteğinde yollar, dağın eteğinde yollar çok uzak olur. Yaklaştıkça zirveye doğru birbirlerine yaklaşırlar. Zirvede vahit olur. Sayın Arınç'la beraber Ahmet Davutoğlu'yla, Recep Tayyip Erdoğan'la ve siz değerli vatandaşlarımla beraberce Allah'ın rızasını kazanmak, Türkiye'yi özgür yapmak, Türk başımız sizin çalışacağız. Beraber yaşasın Türkiye. Allah'a emanet olun. Yolumuz açık olsun. Yolumuz